Merhaba arkadaşlar. Hindistan'ın Mumbai şehrinden herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Yine benimle beraber Yasir var. Böyle gördüğünüz gibi.
Merhabalar.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz Yasir abi?
Şu an ne yapıyoruz?
Evet.
Şu an Hindistan Mumbai'de bir yerel halkı çekeceğiz. Sokakların içinde. Bir de ne yapalım dedik bugün? McDonald's'a gidelim veya böyle bilindik markalara gidelim. Burger King'e gidelim ve oradaki insanları çekelim. Arada bir fark var mı yok mu? Bunu bakacağız. Başlasın bakalım videomuz. Şimdi sokakların içinde gidiyoruz. Normal Mumbai sokaklarının içerisinde. Evet. Şu an Mumbai sokaklarının içindeyiz. Yani genel olarak normal yollarda gidiyoruz. Hiç ara sokaklara falan girmiyoruz yani. Hani videonun objektifliği bozulmasın diye. Daha sonrasında yani ilerleyen dakikalarda ara sokaklara da gireceğiz ki oradaki insanların durumunu da görün. Hani Hindistan'ın halkı hakkında, genel halk hakkında yani belli bir fikriniz olabilsin diye. Aradaki uçurumu da gösterebilmek için dediğim gibi Burger King'e, McDonald's'a gittiğimiz zaman insanların eğitimi olsun, oturup kalkması olsun, işte maddi durumları dışarıdan belli oluyor zaten daha iyi oldu.
Evet. Evet.
Onu size göstereceğiz sadece. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere trafikte kural falan yok.
Bak.
Sinyal zaten yok. Yani trafik polisiymiş. İşte ne bileyim bir kuralmış, öyle bir şey yok. Herkes kafasına göre sürüyor. Kaza olmaması bir mucize yani. Kazanın olmaması bir mucize. Ama güney tarafına gittiğinizde göreceksiniz. Yani bir şehrin içinde dahi trafik bir anda değişebiliyor. Kurallar ortaya çıkabiliyor. Görüyorsunuz bakın burası Anheli kısmı. Trafiğin durumunu görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın kavşak yerinde hiçbir sinyal verme falan yok. Herkes boş bulan çıkıyor.
Bak şurada nasıl geliyorlar.
Bakın motorlara bakın, sağlı sollu motorlara bakın. Kural, trafik kuralı yok.
Ters gidiyor bak.
Bak biri ters gidiyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Yok.
<laughs> Kavşaktan kavşağa geçiyor.
Trafik şimdi o gelecek.
Bak bu buradan trafikten çıkıyor mesela abi, görüyor musun?
Bak.
Birader çıldırmama yerleri. Bak. Evet arkadaşlar. Trafiği görüyorsunuz. Sağdan hala girmeye çalışıyorlar. Bakın düz geliyor. Bu ortadan çıkıyor. Sinyal vermek diye bir şey yok. Bu buradan geliyor. Yaya oradan gidiyor. Ama bakın sinyal yok arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Motoru bak karşıya geçiyor. Burada kazanın olmaması bir mucize. Sinyal yok. Selektör yok burada arkadaşlar. Bak nasıl sağdan giriyorlar. Sağa çeker misin özellikle şöyle bak. Bak sağdan nasıl giriyorlar.
Bak bak nasıl gidiyor. Bak bak şuna bak. <laughs>
Aynen bak buradan yani Allah'ım ya. Arkadaşlar trafik böyle.
Bakın özellikle şuraya bakın arkadaşlar. Bakın şöyle.
Sen geç, sen geç.
Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz değil mi? Burada sinyal falan yok. Sinyal falan hak getire. Sağdan soldan arabalar çıkıyor ve bir şekilde anlaşıyorlar. Arkamızda filan kornayla anlaşıyorlar.
Korna ile anlaşıyorlar.
Ters yönden filan da arabalar geliyor.
Bak diyorlar ya korna niye bu kadar korna kullanıyorlar şeyde Hindistan'da, şimdi anlaşıldı değil mi?
Evet. Evet, evet.
Kornasız olmaz arkadaşlar.
<laughs> Araba devrilecek diye. Gördün mü nasıl sallandı?
Korna sistemleri böyle arkadaşlar. Diyorsunuz ya niye bu kadar korna çalıyorlar falan diyorsunuz. Yani kornasız burada araba sürmek imkansız arkadaşlar. Çok kaza olur yani. Burada sinyal yok, bir şey yok. Sadece kornayla anlaşıyorlar. Ama doğru mu? Doğru mu dedim?
Doğru. Doğru söyledin. Burada kornayla anlaşıyorlar. Hiçbir şekilde sinyal vesaire yok. Yani adamın biri sinyal verdi bak. Sinyal falan yok arkadaşlar. Herkes kornayla anlaşıyor. Bakın kavşaklardan öyle bir giriyorlar ki yani böyle çarpışan araba sürüyor gibiler yani böyle.
Evet.
Ama kimse de çarpışmıyor.
İşte yani kaza olmamaları mucize.
Bir mucize.
Dedin ya doğru.
Yani gerçekten dostlar merhaba. Bakın kendi sesimi korna sesinden duyamıyorum. Burada sinyal yok. Gördüğünüz gibi gidelim. Sinyal yok. Burada sağdan soldan her yerden arabalar çıkıyor. Bir şekilde trafiğe dahil oluyor. Çarpışan arabaların trafik hali şekli gibi. Yani bakın. Sürekli korna var. Kendi sesimi duyamıyorum. Sol tarafa bakar mısınız? Bak.
Buraya bir gösterelim.
Sol tarafa bakar mısınız arkadaşlar? Hiçbir şekilde sinyal yok.
Bak oraya bak.
Bak nasıl giriyor orada. Görüyorsun değil mi? Hiçbir şekilde sinyal yok. Herkes kornaya basarak anlaşıyor. Hani böyle belli bir kural. Bak, önümüzde de asker var. Asker de müdahale etmiyor yani. Çarpışan araba sürüyor gibiler. Ama hiçbiri de kaza etmiyor. Bir mucize yani. Bakın size Mumbai'nin trafiğini göstereceğim. Sinyal yok arkadaşlar. Burada sinyal diye bir şey yok. Burada herkes kornaya basarak anlaşıyor. Bak. Kornaya basıyorsun, geçmeye çalışıyorsun. Burada polisle trafik kuralı falan yok.
Hadi gel gel. Bizi bu.
Kornaya basmaktan kendi sesimi ben duyamıyorum yani.
Hadi biz de çıkamıyoruz ki. Nerede kaldı?
Şöyle geçelim.
Hadi geçelim mi şöyle? Tamam.
Yok geçemeyiz, oradan hava kalıyor.
Hadi gel.
Nasıl geçeceğiz?
Bak ben geçtim. <laughs>
Arkadaşlar trafiği görüyor musunuz? Şuradan çekelim mi? Bak trafik ilerlemiyor.
Burada kapalı böyle. Şuradan gel. Şuradan gel. Bu taraf. Bak fare.
Abi fareyi çeksene. Diyor fareyi alsana. Onu keselim. Bak yani onu sadece kessene, kessene.
Yok ben keserim onu. Tamam. Başka.
Arkadaşlar fareyi görüyorsunuz değil mi? Bu normal. İnsanların yürüdüğü yerlerde böyle fareler falan bulunuyor. Bak. Fareler bak nerede fare? Nerede bak gel aşağıda.
Nereye gitti?
Aşağıda fare var. Bak.
Korktu bak senden.
Korku kaçıyor, bak kaçıyor, arkadan kaçıyor.
Ha gitti yok.
Fareyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu normal yerel halk.
Bak. Lokantaya girdi bak.
Restorana girdi. Restorana girdi. Allah'ın aşkına bu videoyu at bana. Bak sağına soluna bak her yerine. Herkes kornaya basarak anlaşıyor. Sinyal denilen bir şey yok. Tamam, burada zaten ehliyet parayı verip alabildiğiniz bir şey. Şu gürültüyü duyabiliyor musunuz yani? Korna sesleri, bir yandan ambulans baba bak. Ambulansa bakar mısın? Nereden geliyor? O oradan gidiyor. Gözünü seveyim, kural yok yani. Herkes kornayla anlaşıyor. Bu trafikte ceza, kazanın olmaması bir mucize. Bakar mısın? Bak.
Bize vurmasın da gibi.
Bak.
Şöyle gel.
Arkadaşlar trafiği görüyorsunuz. Yani burada kazanın olmaması bir mucize. Sinyal yok. Kural yok. Herkes kornayla basarak anlaşıyor. Bakın sağdan soldan her yerden arabalar, motorlar, motorlu taşıtlar giriyor. Yani burada kazanın olmaması bir mucize. Vallahi diyorum Guinness Rekorlar kitabına girmeli. Gör bak trafiğe bak. Bak sol tarafa bakar mısınız ya Allah'ınız aşkına? Yani kural yok. Yerel halkın nerelerde ve nasıl şekillerde yemek yediğini hani böyle biraz daha nezih olacak şekilde size göstereceğim, tamam mı? Bakın yerel halk buralarda, yani halkın çoğunluğu buralarda bir şeyler yiyor. Sokakta yiyor zaten. Tamam.
Bakın sokakta yiyorlar. Bu şekilde. İleride de aynı şekilde bakın yani. Böyle bu şekilde sokakta yiyorlar. Bir de ben sizi durumu iyi olan insanların olduğu yerlere götüreceğim bir de. Bakın yer olarak bu şekilde yani. Genel olarak böyle. İnsanlar bu şekilde sokakta yemek yiyor. Tamam. Arkadaşlar evet, yerel halkın genelde sokakta yemek yediğini biliyoruz ve zaten gösterdim. Ama şimdi bir de mesela daha üst tabakada olan insanların nerelerde yemek yediğini göstermek istiyorum mesela. Gelin bakalım ve sınıflar arasında mesela sol tarafı çeker misiniz? Bak sol tarafı. Bak sınıflar arasındaki farkı göstereceğim. Tamam. Burada bunlar olurken sağ tarafta nasıl bir sınıf farkı var? Gelin izleyelim. Şu an McDonald's'a geldik. McDonald's'tan çekeceğiz şimdi. Evet dostlar. Videodayız değil mi abi?
Ha, videodayız.
Dostlar, şimdi McDonald's'a geldik. Bak şöyle etrafı bir çekebilir miyiz? Şöyle etrafı bir çekebilir miyiz? Bak. Burası ne kadar neyse. Bak. Bak şöyle arkamda çeker misin? Burası Hindistan. Biraz daha ilerleyelim. Burası Hindistan. Hani bana soruyorsunuz ya ne yiyip duruyorsunuz diye. Ben burada tam yemek nasıl söyleyeceğim. Bak. Ortam ne kadar güzel. Ortam ne kadar nezih. Görüyorsunuz değil mi? Yerel halkla buradaki insanların arasındaki farkı.
Tamam. Ne yiyelim? Tamam. Fiyatları da gösterelim.
Anladın mı?
Bak.
Okey. Ne yiyeceksin?
Mil de var. Mesela burada mil yazıyoruz. Ondan sonra
Ben ne yiyeceğim? Yine burger mi yiyeceğim?
diye istersen şey başka bir seç yani. Sen acı diyorsun ya. <laughs> Belki ha, belki vardır.
Ha, acısız var mı? Bunlar vegan, bunlar
Bak kırmızıya bak sen. Kırmızı şey tavuk.
okey. Bu daha acı.
Yeşil olan sebzeli.
Çoğu zaten yeşil.
Tabii tabii burada çoğu insanlar sebzeli yerler.
Bunu yiyeyim ya, bu ne yiyor ya? Bu iyi bir şeye benziyor.
Al bunu. Al.
Bunu alayım ben sonra.
Tamam. Bana da bir tane sebzeli al.
Tamam, bir dakika alayım sana. Öyle.
Not today. Not today. Dur, complete yapma da. Ha. Order more yazıyor. Şimdi benim seçelim. Yeşil olan nerede?
Çoğu yeşil.
<laughs> Çok yeşil tabii ki. Bunu seçelim. Yok, bu değil ya, olmaz.
Tamam.
Ha, burada bu bak şey yumurtalı. Bunu seçelim. Yumurtalı.
Yumurtalı mı?
Ha, yumurtalı alalım ya. Ondan sonra sabah olduğu için çay alacağız.
Sen yine green tea alacaksın.
Ha, green tea alacağız.
Sen yine yeşil çayını alacaksın abi.
Ya aramıyoruz bir dakika. Nerede yeşil çay?
Yeşil çay şuradan şöyle bulalım mesela.
Ha, tea. Tamam. Green tea. Ha, yok, tea değil.
Green şu.
Ha, no. Burada seçiyoruz.
Nothing.
Not today. To order. Tamam. Şimdi bu kadar complete dedik.
Tamam.
Ondan sonra check diyoruz. Tamam. Fişimizi alalım. Tamam.
Arkadaşlar bakın bu fiş ne kadar biliyor musunuz? 525 rupi tuttu. Yani Türk lirasıyla ortalama 175 lira. İki menü 175 lira paraya aldık yani. İki menü.
Peki.
Dostlar merhaba. Bugün McDonald's'tayız. Bakın şöyle bir etrafınıza bakar mısınız? Bir çeker misiniz etrafını bak. Ne kadar nezih görüyorsunuz değil mi? Yerel halkı bir bak mesela şöyle sol tarafını da çeker misin bak. Ne kadar nezih. Buraya iki menüye 525 rupi verdik. Yani ortalama 200 liradan daha az bir para, tamam mı? Şimdi şunu göstermek istiyorum. Mesela bakın burada bu tarz işaretler var. Bunlar non-vegetables yazıyor. Hinduizme inandıkları için et yemiyorlar arkadaşlar geneli. Ve bu tarz non-vegetables yazan ürünleri yemiyorlar. Bakın onlar daha çok böyle vegetables olan tüm paketli ürünlerde böyle işaretler var bakın. Vegetables olan bu işaretli yeşil işaretleri yiyebiliyor Hinduizme inananlar. Bakın içecekte dahi yeşil işaret var. Bu işaret Hinduizm'de işte hani etin olmadığını ve insanların yiyebileceğini gösteriyor. Yani Hindular da çok rahat bir şekilde yiyebiliyor. Ama bu tarz olan mesela bu tarz paketli ürünleri Hindular yiyemiyor. Çünkü et olduğunu biliyorlar.
Bazıları yiyebiliyorlar ama çoğu yemiyorlar.